Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş All Star'ın problemler fasiküllerinden güzel bir problemi sizler için yorumlamaya çalışalım. Bir üniversiteye giriş çıkış yapmak için kullanılan A, B ve C turnikelerinden A turnikesi yalnızca giriş için ve C turnikesi yalnızca çıkış için kullanılabilmektedir. Bir günde dört yüz seksen öğrencinin sabah girip akşam çıktığı bu üniversitedeki B ve C turnikelerini kullanan farklı öğrenci sayıları sırasıyla dört yüz beş ve iki yüz beş olmuştur. Buna göre bugün de C turnikesini kullanan öğrencilerden kaç tanesi A turnikesini kullanmamıştır diye bize sorulmuş. Şimdi bence şöyle ilerleyebiliriz. Şöyle girişi G ile çıkışta C ile Ç ile ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şimdi normalde A turnikesi yalnızca giriş için kullanılıyor. O zaman girişi A ile yapıp çıkışı ne ile yapabiliriz? B ile yapabiliriz. Ya da girişi yine A ile yapmışken çıkışı C ile yapabiliriz. A sadece giriş için kullanıldığından A'yı çıkışta kullanamayız. Yani burada A A durumu gerçekleşmemiş olacaktır. Bunun dışında giriş için B turnikesini kullanmışken çıkış için neyi kullanabiliriz? Yine B turnikesini kullanabiliriz. Giriş için B'yi kullanmışken çıkış için C'yi kullanabiliriz. Ama biz çıkışta A'yı kullanamadığımız için B A'yı burada giriş çıkış olarak yakalayamayacağımızı söyleyebiliriz. Bunun dışında e, C'ye geldiğimizde C turnikesi sadece çıkış için kullanıldığından burada biz girişe C'yi yazamayız. Yani yazdığımız bu dört durumdan farklı bir durum buraya gelmemiş olacaktır. C'yi hep çıkışta, A'yı ise hep girişte kullandığımızı görüyoruz. Ama B'yi her iki tarafta ne yapmış olduk? Kullanmış olduk. Şimdi burada giriş A, çıkış B şeklinde kullanan öğrenci sayısının X olduğunu düşünelim. Giriş A, çıkış C şeklinde kullanan öğrenci sayısının Y olduğunu düşünelim. Burası M öğrenci, burası da e, E tane öğrenci olarak gelmiş olsun. Bu durumda buradaki hani toplam öğrenci sayısı dört yüz seksen olarak verilmiş ya. X'in, Y'nin, M'nin ve E'nin toplamı ne olarak gelecektir? dört yüz seksen. Hemen bunu şuraya not almak istiyorum. Eşittir ne diyeceğiz şimdi burada? dört yüz seksen demiş olacağız. Diyor ki burada diyor e, B turnikesini kullanan öğrenci sayısı dört yüz beştir diyor. Hemen B'nin olduğu kısımlara bakalım. Şu A B'de B'miz var. Şu B B'de B'miz var. Şu B C'de de B'mizin olduğunu görüyoruz. Demek ki burada X'in, M'nin ve E'nin toplamı bizi kaça götürmeli? dört yüz beşe. O zaman X artı M artı E eşittir dört yüz beşi not alacağımızı söyleyebiliriz. E burada yukarıyla karşılaştırdığımızda ekstradan sadece Y'nin buraya eklendiğini görüyoruz. Şu üçünün toplamı dört yüz beş ise burada Y'miz de yetmiş beş olmalı ki dört yüz beş yetmiş beş daha bizi kaça götürsün? dört yüz seksene. Demek ki burada Y değeri, yani A ile giriş yapıp C ile çıkış yapanların sayısı yetmiş beş öğrenci olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır.
C'yi kullanan e, öğrenci sayısı ise iki yüz beş olarak bize verilmiş. C'nin kullanıldığı yerlere bakalım. İşte C'miz burada kullanılıyor. Bir de burada kullanılıyor. Burada da Y ile E'nin toplamına ulaştığımızı görüyoruz. Demek ki Y ile E'nin toplamı da burada iki yüz beş olarak gelmelidir. E biz az önce Y'yi yetmiş beş bulduk. Bu durumda yetmiş beşi karşıya gönderirsek E'miz de iki yüz beş eksi yetmiş beşten yüz otuz olarak belirlenmiş olacaktır. İşte B ile giriş yapıp C ile çıkış yapanların sayısı da yüz otuz olarak gelmiştir. Peki bizden ne isteniyor? Buna göre bugün de C turnikesini kullanan öğrencilerden kaç tanesi A'yı kullanmamıştır? Şimdi C'nin kullanıldığı durumlara bakarsak bir A C'miz bir de B C'miz var. Biz C'yi kullansın ama A'yı kullanmasın diyorsak bizim aradığımız burada girişte B'yi, çıkışta C'yi kullandığımız durum olarak gelecektir. Bunu da E kişi kullandığı için aradığımız burada E'dir. E'yi de yüz otuz bulduğumuza göre doğru cevabımızın C şıkkı yüz otuz gelmesi gerekir. Güzel bir soru, zor bir soru değil. Hatta bir benzeri de sorulmuştu. Orada da öğrenciler, işte bir üniversite okuyan öğrenciler, e, tatilde, e, şehirlerine dönüyorlar. A firmasıyla gidiyorlar, B firmasıyla dönüşte kullanıyorlar ya da A ve B'den birini gidişte, A veya B'den birini dönüşte kullanıyorlar. Ona benzer bir sorumuz vardı. O sorunun benzeri mantığıyla hazırlanmış bir soru. E, umarım burada yaptığımız çözümde açıklayıcı olmuştur. Diğer çözümlerimizde görüşmek üzere.